Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Survival'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, gene hemen ardından çekiyorum da bu sefer bayağı bir iş yaptım. En son ha, bayağı diamond bulmuştuk aynen. Çok iyi. Envanteri boşaltayım, ne yapacaksam yapayım bakayım. Ee, andeziti at. Başka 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 başka. Şu bileti ısıt. Şunu al. Tamam, çok hoş. Toggle downfall yazıyorum. Yağmur gitsin. Merhaba. Senin adın ne? Gel. Geber lan. Yumurta. Evimi buraya yapacağım. Şu düzlüğe de. Biraz etrafı araştırmak istiyorum. Belki daha güzel alanlar vardır. Dom alamıyorum domuz etini. At mantarı ya. Mantarları zaten kullanmıyorum ki. Öylesine aldım. Belki yaparım diye bu sefer. Normalde yapmıyorum yoksa mantar çiftliği falan. Etrafta da sadece domuz var. Domuz çiftliği, yani tavuk ve domuz var. Tavuk çiftliği yapacağım. Bir yanında domuz çiftliği de yapardım ama onun için havuç lazım. Havucu da bulamam. Tamam, şuraya gideyim.
Hmm. Ne kadar çok domuz var ya. otuz tane et olmuş. Sen de öl. Bu tek mi yedi? Critical yedi galiba. Alamadım neyse. Şimdi ne kadar odunum var? on üç tane. Galiba almışım o eti. Tavşan mı? Tavşan. Seni gidi minik tavşan. Aa, koyun. Koyun gördüm. Hemen koyuna gitmem lazım. Önce şunu keseyim. Ya ne atacağım ya? Ne atacağım? At şunu. At şunları. İnek. Koyun. Hem de üç tane tam. Bir yatak. Daha varmış. Yünü aldım. Koyun etini alamıyorum gene envanter yüzünden. Şu ikisini çubuk yapayım. Güzel alan arama çabaları. Az önce vardı bir yerlerde ama kaybettim oraları. Neyse. Ne kadar yün o kadar iyi. Altı yün var, tamam. Çift yatak yapabiliriz. Başka bir yer yok mu ya? Hmm. Her yerde orman be. Farklı bir renk tabi. Yün. Yumurta atmam. Yumurta tavuk çiftliği yapacağım için kesinlikle lazım. Kırık taşı atarım.
Bir de inek bulsak, bir de at. <laughs> Ne bulduk şimdiye kadar? Domuz bulduk, koyun bulduk, e, tavşan bulduk, tavuk bulduk. Niye bu kadar koyun e, kesiyorsun derseniz, hem eti için, gerçi et bayağı var da olsun, gene de hem eti için, aa, hem de e, yün için. Yün çok lazım değil ama olsun tabii ki. Fazladan zarar gelmez. Şeker kamışlarını alacağım. Sonra elimle gösteriyordum ya. <laughs> Şuraya gidiyor. Bu bölüm odun toplama, ev yapma falan öyle geçecek. Olması gerektiği gibi yani. O kadar madenden, yemekten sonra avcılık. Kaç vuruşta ölüyor? İki olmalı değil mi? üç. yirmi iki seviyede olduk. Tavuk. Sizleri öldürmesem ya. Ev, evimi eğer şuraya bir yere yapacaksam öldürmeyeceğiz. Hemen yatak yapmalıyım. Hemen. At şunu. Yap şunu. Koy şuraya. Şunu koy. Şöyle olsun ya, neyse. Olmadı. Tahta. Şöyle. Şöyle. Hmm. Bunu at. Hemen yatalım. Oh. Tamam. Şimdi evimizi nereye yapalım?
Şuradan düz gidip mi yapsam? Gideyim bir oradan düz. Elmayı yalnız yeni gördüm. Bilsem atardım elmayı. Hadi ben de güneşe bakayım. Güneş. Aç sesi neden ters koyamıyorum? Ben belki süs yapacağım. Böyle koyacağım. İlla güneşin yerini mi değiştireceğim? Bekle güneş geliyor. Neyse. Şu A tamam. Oraya bakalım bir. Düzlük alan var mı? Kastı bir an bir şey oldu galiba. Bir şey yüklendi. Başlayayım bunu yemeye. Burası güzel ya. Ev tamam, evimi buraya yapacağım da. Burada hayvan yok be. Su da yok. Aa, su var tamam. Bir tavuk olursa. Yatak da orada kaldı ama neyse kalsın. Tamam, domuz var ama önemli olan tavuk. Domuzdan çok. Bayağı domuz var bir de. Şu an bayağı kasıyor. Durayım biraz etraf yüklensin. İnek. İnek var tamam. Tavuk yerine inek var. Bu da olur. Olmadı zaten etraftan tavuk yumurtası. Koyun da var. Tamam, şuraya ileride de zaten tavuklar var. Tamam, şimdi tam olarak nereye yapalım ona bakalım. Şuraya falan yapsam mı acaba? Şöyle deniz kenarı. Hmm. Kabustanım da yok değil mi? İki tane daha kazıyım fırın yapmak için. Tamam.
Köpek de var. Kurt yani. Tamam, ben şu an evimi buraya yapmazsam almaklık yapmış olurum. Tabii şu toprakları temizleyeceğiz. Her şeyden önce şunları at, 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 at. Şunu çevir. Şunu yap. Şöyle. Ha, benim zaten sandığım varmış. Neyse ikili olsun. Bir tane yetmeyecek. Yetecek de yani daha fazlası olsun. Her şeyi koy. Sonunda diamond'ı koymam. Bunu da koymam. Oh be. Şimdi şunları al. Bir fırın. O fırın sekiz taneden yapılıyor değil mi? Doğru. Şimdi şunu al, şunu al, şunu al. Hmm, şunu al, şunu al. Pardon. Her videoda da o ses gelmezse olmuyor ya. Bildirim geliyor. Bir tane elmas kazma, e, balta yapacağım ve meşe odunları nerede? Burada. Buraya dalacağım. Sonra huş odunu keseceğim. Sonra da leather odunu. Evimi üçünden yapacağım. Önce yemek yiyelim. Bir de video kaç dakika olmuş bakayım hemen. on dört dakika olmuş. Evin temelini attığımızda bırakırız. Odun kazdıktan veya sonra ikisinden biri olacak. Şunları almıyorum. Bırakıyorum. Şunun hepsini koyayım şuraya. Şimdi buradan çubukları alayım. İki tane. Diamond var. Başka kazmayı da alayım. Başka bir şeye gerek yok galiba. Tamam. Kılıcım yok. Kılıçla yapmam lazım. Hatta kürek de yapayım yapmışken. Tamam. Gidelim. Hatta benim eğer, e, şeyim, kemiğim varsa hemen birkaç kurt alıp öyle gideyim. Bakayım. Var. yedi tane.
Hadi bakalım. Merhaba. Tamam, sevdi beni. Oh be. Gel kalk ayağa. Hadi bir tane daha senden bulalım. Bir tane daha senden. Bir sürü kurt vardı. Nereye gitti ya? Nereye gittiler? Tavuk da var. Mükemmel. Aa, bir an kurt geldi diye sevindim. Benim kendi kurdummuş. Kurtlar nerede ya? O kadar kurt vardı. Burada da gene tavuklar. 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 Domuzlar, koyunlar. Ama kurtlar yok. Zaten büyük ihtimal alamayacağım kurtu. İki tane kemikli ama şansımı denemek istiyordum. Olmayacak. Neyse gidelim meşe odunlarını almaya. Ağaç kırmaya. Ha, oturtturdum mu onu? Boğulup ölmez değil mi? O ışınlanır benim yanıma ya. Tamam. Ne güzel de ışınlanıyor. Şimdi bunun neredesin? Senin adın Cesur olsun. Cesur gel. Senin rengini değiştireceğiz. Pardon, tasmanın rengini. Gel gel gel. Kırmızı mı yapsam, siyah mı yapsam? Hmm, yoksa sarı mı yapsam? Deneyeyim mi? Cesur. Cesur kayboldu. Cesur kayboldu. Denizde boğuldu mu yoksa? Onunla daha yeni, yeni tanışmıştık. Buraya mı düştü? Cesur. Benim minik köpeğim. Ha, oturtturmuşum ya, gel. Heh, siyah.
Değiştirince de gidiyor mürekkep keseleri. Bir sarıya bakayım. Sarı değil. Kırmızı mı? Siyah mı? Kırmızı. Tamam, bitti zaten. Toplayayım bir tane daha, belki lazım olur. Oturma ha sakın. Bak senin yüzünden seni, seninle o konuşurken süre doldu. yirmi dakika oldu. Şimdi ne yapacağız? Uyumaya gideceğiz. Ah Cesur ah. Işınlan hemen bana. Gel. Şuradan bir, iki, bir, iki, üç. Şunları bırak. Şöyle. Uyumadan önce. Gene uyumadan önce Cesur. Otur. Kaçma. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ve arkadaşlar yorum atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Yorum atmayı da unutmazsanız iyi olur arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.